Selamünaleyküm takipçilerim. Gülsüm'ün kanalı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size patlıcan yemeği yapacağım. Yarım kilo kıymamız, parça etimiz var. Bir su bardağı zeytinyağı. Şimdi etimiz kavruldu takipçilerim. Şimdi bir baş küçük doğranmış soğan. İki tane kırmızı biber. Üç tane yeşil biber. Şimdi bunu iyice karıştıralım takipçilerim. Sonra piştikten sonra fırına süreceğiz. Canlarım, yemeğimiz kavruldu şimdi. Bir tatlı kaşığı domates salçası. Şimdi üç diş sarımsak. Bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Burada altı adet patlıcanımız var takipçilerim. Siz sıkılmayın diye ben doğradım, hazır ettim. Suda ıslat, tuzlu suda ıslattım on beş dakika. Şimdi burada altı tane domatesimiz var. Üzerine dökelim. Bu piştikten sonra takipçilerim fırına süreceğiz. Biraz bir on beş dakika kaynayacak. Fırına süreceğiz. Görüşürüz on beş dakika sonra. Takipçilerim, yemeğimiz pişti şimdi. Tepsiye döküyoruz. Fırına gidecek.
Şimdi bunu fırına süreceğiz. Görüşürüz piştikten sonra. Allah'a emanet olun. Takipçilerimiz, yemeğimiz pişti. Fırından çıkardım. Yapıp yiyeceklere afiyet bal şeker olsun. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.